iki bin yirmi dört tayfa en güncel ve doğru bilgiler bu kanalda olmaya devam edecek. Abone olmayanlar hemen abone olmalarını tavsiye ederim. Çünkü bundan sonra e, bölüm bazında tıp ne olur, hukuk ne olur, bununla ilgili tercih döneminde, üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları her şey bu kanalda olacak. Aday cevap kağıtları yani optik formlar ne zaman erişime açılacak sorusu geliyor sizlerden. Geçen yıl bildiğiniz gibi sınav on yedi on sekiz Haziran, e, optiklerin aday cevap kağıtlarının erişime açılması yirmi Temmuz, yani yaklaşık bir ay sonra. iki bin yirmi ikide on sekiz on dokuz Haziran, on sekiz Temmuz'da cevap kağıtları erişime açılmış. iki bin yirmi birde de yirmi altı yirmi yedi Haziran sınav, yirmi sekiz Temmuz'da e, cevap kağıtları adayların erişimine açılmış. E, bu yılda muhtemelen sevgili arkadaşlar sekiz dokuz Haziran'daydı. E, bir ay sonrası ne oluyor? sekiz dokuz Temmuz gibi veya on Temmuz gibi e, cevap kağıtlarınızı görebileceksiniz. Yani hangi soruyu hangi seçeneğe işaretlediğinizi. Çünkü o konuda kararsızlık yaşayan arkadaşlar var. Doğaldır, o kadar çok soruyu akılda tutmak kolay değil. Çelişkide kaldığın sorular oluyor bazen, A mı yaptım B mi yaptım diye. İşte o zaman kesinleşmiş olacak netleriniz sekiz veya dokuz Temmuz. Dediğim gibi bundan sonra her türlü gelişmeyi sizlerle an be an paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.